Green Card sahipleri Amerika dışına seyahat ettikten sonra döndüklerinde havaalanından girerken ne haklara sahip? Bu videoda bunları konuşacağız. Merhaba arkadaşlar, ben göçmenlik avukatı Arif Gozel. Bu kanalda Amerika göçmenlik ve vizeler konusunda en güncel gelişmeleri en basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sorularınızı yorumlarda yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Evet, Green Card sahipleri uluslararası seyahatten sonra Amerika'ya döndüklerinde ne tarz problemlerle karşılaşıyor? Kapıdaki memurların yetkileri neler? Bu videoda bunları konuşuyoruz. Birçok Green Card sahibi Port of Entry dediğimiz Amerika'ya giriş yapılan yerlerde ne haklara sahip olduğunu bilmiyor ve bu da ekstra bir panik oluşturabiliyor. Biz de şimdi bu paniği engellemek için bu videoda bazı örnekler üstünden gitmemiz faydalı olabilir. Mesela diyelim ki bir Mehmet Bey var. Amerika'da Green Card sahibi ancak Türkiye'ye seyahate gidiyor. Ancak bu seyahat esnasında sağlık problemleri sebebiyle seyahati uzuyor ve Amerika'ya girişi gecikiyor. Belki altı ayı da geçiyor. Bu dönüşünde havaalanındaki polisler, güvenlik görevlileri, yani bunlara C B P diyoruz. C B P polisleri içeri girerken kendisine zorluk çıkartıyor ve secondary inspection dediğimiz arka odaya alınıyor ve bu odada kendisine neden altı aydan fazla Amerika dışında kaldığı veya oturumunu terk edip terk etmediği noktasında sorular soruluyor. Yine Mehmet Bey'in eğer adli geçmişinde herhangi bir problem varsa bunun bir inadmissibility, yani Amerika'ya alınmasına, Green Card sahibi olarak alınmasına engel bir durum oluşturup oluşturmayacağı bu görüşmede tekrar değerlendiriliyor. Şimdi bu Mehmet Bey örneğinden yola çıkarak Mehmet Bey'in ne haklarının olduğunu, burada neler yapabileceğini, neler yapamayacağını değerlendirelim. Öncelikle Green Card sahibiyseniz ve oturumunuzu terk etmediyseniz ve ciddi bir suç işlemediyseniz Amerika'ya giriş hakkınız var. C B P memurları sizi sorgulayabilir ama bu sorgulama süresiz olmaz, çok uzatılamaz. Ve bu sorgulamanın mutlaka bir gerekçesi olması tabii ki gerekiyor. Teknik olarak sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Tabii ki kimlik bilgileri vesaire gibi bilgileri vereceksiniz ki kendinizi tanıtacaksınız. Ancak her soruya, özellikle sizi riske atacak sorulara cevap vermek zorunda değilsiniz. Stratejik olarak oradan hızlı çıkmak için cevap verme hakkınızı kullanabilirsiniz. Ancak kendi aleyhinizde olan hiçbir şeyi söylemek zorunda değilsiniz. Tabii ki oturumumuzla alakalı soruları yanıtsız bırakmanız C B P memurlarının daha fazla kuşkulanmasını ve şüphe duymasını sağlayabilir ve daha fazla sorgulanmanıza sebep olabilir. Ancak biz genelde bazı şartlar olduğunda bu sorgulamaların daha da arttığını görebiliyoruz. Özellikle seyahatin altı ayı geçmiş olması, hatta daha kötüsü bir yılı geçmiş olması, yine kişinin bir suç geçmişinin olması, Green Card'ınız kaybolduysa veya süresi dolduysa bu tarz durumlarda da sorun olabiliyor. Başka benim duyduğum, karşılaştığım örneklerden bir tanesi ise mesela Green Card evlilik üstünden almasına rağmen telefonu inceleniyor ve Amerikalı eşiyle değil de farklı yerde bir partnerle beraber olduğuna ilişkin şüpheler doğuruyorsa göçmenlik başvurularında sahtecilik veya yalan beyan verme suçlamasıyla muhatap olma gibi durumlar olabiliyor. Peki bu durumlarda ne oluyor? C B P görevlileri teknik olarak sizden Green Card'ınızı alma hakkına sahip değiller. Sizi sorgulayabilirler. Size diyebilirler ki sen Green Card hakkını kaybettin veya bu oturumunu terk ettin. Gönüllü olarak Green Card'ını geri verdiğini kabul et diye belge imzalatmaya çalışabilirler. Böyle bir belgeyi kesinlikle ve kesinlikle imzalamayın. Bilmediğiniz bir şeye kesinlikle imza atmayın. Çünkü siz kendi rızanızla iade etmedikten sonra, Green Card statünüzü bıraktığınızı kabul etmedikten sonra sizden göçmenlik memurları kartınızı alamaz. Ancak sizi mahkemeye yönlendirebilirler. Sizin hakkınızdaki değerlendirmeyi bir göçmenlik mahkemesinin yapması gerekecektir. O yüzden kendi aleyhinizde kesinlikle ve kesinlikle bir imza atmayın. Böyle bir durumda kalırsanız ne yapmalısınız? Öncelikle kesinlikle tartışmaya girmeyin. Sakin olun. Agresif tavırlardan kaçının diyebilirim. Eğer göçmenlik memurları size zorla bir belge imzalatmaya veya size bu noktada bir baskı kurmaya çalışırlarsa o zaman susma hakkınızı kullanıp avukatla görüşmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Genelde avukatla görüşme hakkını havaalanlarında vermiyorlar veya vermek istemiyorlar. Çok çok kısıtlı olabiliyor. Ancak siz aleyhinizdeki beyan edilen şeyleri kabul etmediğiniz müddetçe dediğim gibi onların sizin Green Card'ınızı alma yetkisi yok. Ancak sizi bir göçmenlik mahkemesine yönlendirme hakları bulunuyor. Green Card'ınız kaybolduysa veya süresi dolduysa yenileme yaptığınızı gösteren belgeleri, evrakları veya diğer I beş yüz elli bir dediğimiz mührü pasaportunuzda göstermeniz çok önemli olabilir. Yine Amerika dışında bir yıldan uzun süre kalmak için çıkmadan önce reentry permit başvurusu yaptıysanız onu kaybetmeden mutlaka yanınızda bulundurmanız çok önemli oluyor diyebilirim. Eğer böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız ve riskli bir göçmenlik geçmişiniz varsa veya bir adli kaydınız varsa bu noktada seyahat etmeden önce çok daha dikkatli olmalı ve belki de bir göçmenlik avukatından birebir danışmanlık almanız tavsiye edilebilir. Sonuç olarak Amerika'ya dönüşte haklarınızı bilmek, sakin olmak ve ona uygun hareket etmek sizin herhangi bir yanlışa düşmeden ve herhangi daha ciddi bir probleme sebebiyet vermeden Amerika'ya giriş yapabilmenizi ve haklarınızı mahkemelerde savunabilmenizi sağlayabiliyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka haklarınızı bilin, danışmanlığınızı alın ve ciddi manada hazırlıkla yurt dışına çıkın diyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Eğer bu tarz bilgileri faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı veya ihtiyacı olan arkadaşlarınıza videoları göndermeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.